Arkadaşlar merhaba, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Akhisar Gözde takipçileri sizi ve sizin nezdinizde bütün liseler, liseye geçiş sistemi sınavına giren öğrencilerin şu anki durumunu çok merak ediyor. Bugün çok önemli bir sınavınız vardı. Hayatınıza adadığınız bir sınav. Sene başından beri çok fazla çalıştınız, çabaladınız. Özellikle Covid on dokuz sürecine denk gelmesi sizin büyük şanssızlığınızdı. Size burada bu zorlu senede bu yükü üzerinizden attığınız için geçmiş olsun diyorum ve tebrik ediyorum çabanızdan dolayı. İsimlerinizi alalım, sizi takipçilerimiz daha yakından tanısın.
Benim adım Giray Koralay.
Benim adım Yusuf Eser.
Çocuklar, sınavınız bugün iki oturumdan gerçekleşti. Birinci oturumunuz ve ikinci oturumunuz. Birinci oturumunuzda daha fazla e, sözel ağırlıklı e, dersler vardı. Birinci oturumunuzda hangi derste zorlandınız? Sınavınız beklediğiniz gibi miydi?
Türkçe.
Evet, Yusuf katılıyorum.
Türkçe, Türkçe zorladı. E, Peki ikinci oturumda sayısal dersleriniz vardı. Matematik ve fen bilimleri. İkinci oturumunuz nasıldı? Hangi ders sizi zorladı?
Matematik.
Matematik e, zordu yani gayet zordu.
Evet. Peki bu zorluğun altından istediğiniz yerlere kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yani.
Yani umarım kazanırız.
Sınav. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Ee, Çocuklar, Akhisar'ın ve Türkiye'nin en e, vizyoner okullarından birinde okuyorsunuz, Bahçeşehir Koleji'nde. Buranın illaki size sınav olarak kattığı ekstra bir şeyler vardır. Hocalarınıza ve e, Bahçeşehir Koleji çalışanlarına ne söylemek istersiniz burada?
E, yani okul olarak evet Bahçeşehir'den ben memnunum çünkü bizi gayet iyi destekledi bu pandemi sürecinde. Bize yani destek oldular ve gelişmemiz, gelişimimize büyük bir katkıda bulundular. Teşekkür ederim.
Ben.
E, Peki sınavda e, süre sorunu yaşadınız mı? Özellikle üniversite ve lise sınavlarında e, ülkemizdeki kitap okuma oranının azalmasıyla birlikte özellikle Türkçe gibi birinci oturumda okumanın daha zorlaştığı oturumlarda süre sıkıntısı yaşandığı söyleniyor. Siz süre olarak problem çektiniz mi?
Hayır.
Ben de çekmedim.
Evet, kitap okuyan birisiniz sanırım.
Evet.
Yani bu sene pek olmasa da evet.
Evet. Tebrik ederim. Ee, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çok zor bir sınavdan çıktığınızı ve yorgunluğunuzu da gözlerinizden okuyorum. Ee, sizi tekrardan çok tebrik ederim. Sınava hazırlandınız, başardınız. Umarım istediğiniz yerleri kazanırsınız.
Peki.
Bu arada hangi liseyi hedefliyorsunuz ikiniz de?
Akhisar Fen Lisesi.
Akhisar Fen Lisesi.
Yani sonucuma bağlı karar veririm diye düşünüyorum şimdi. Büyük konuşmama gerek yok bence.
Anladım. Peki, anladım.
Bence.
Peki sınav e, sınava çalışırken, yola çıkarken belli bir hedefin var mıydı? Şu liseyi istiyorum. Misal veriyorum İzmir Fen, İzmir Bal Lisesi gibi.
Bir hedefin var mı?
Yani ben sınav sonucu odaklı çalıştığım için yani sınavın ne getireceğini bilemeyiz. Elbette herkes çalıştı ama yani sınav sonucuna göre karar verebilirim diye düşünüyorum.
Anladım. E, Peki ilerideki e, hedeflediğiniz meslek ne? Doktorluk, eczacılık, diş hekimliği, hukuk. Hangi tür mesleği düşünüyorsunuz?
Ben, ben, ben cerrah olmak istiyorum.
Cerrah. E, sen Koraycığım? Şey, sen Giraycığım?
Eczacı.
Eczacılık istiyorsun. Ee,
Hayır, ben eczacı.
Ben Giray Cerrah istiyorum. Giray Cerrah.
evet, Giray, Cerrah, Yusuf da eczacılık istiyor. Ee, bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Buradan e, takipçilerimiz adına ben size tekrardan geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.